Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Suriye'de Alevilere yönelik şiddet olaylarını konuşmak istiyorum. İktidarı ele geçiren Selefi cihatçı kadrolar uluslararası alanda diplomasi safarisinin tadını çıkarırken ülkenin kabus tablosu değişmiyor. Dışarıda A B D'nin himmetiyle sağlanan başarıların içeride karşılığı yok. Mezhebi ve dini azınlıklar güvende değil özetle. Sahilde Alevilere, Süveyde'de Dürzilere yönelik katliamlarda işlenen suçlar H T Ş güçlerinin yanına kar kalırken bu sefer Humus'ta çok tehlikeli bir oyun tezgahlandı. Çok dinli ve çok mezhepli kentte e, mezhepçi bir kışkırtmaya başvuruldu. Defalarca oldu, yani tekrarlandı demek lazım. Pazar sabahı vilayetin Sünni kasabası Zeydel'de Abdul el-Ahud adlı kişi ve eşi evlerinde katledildi. Kadının cesedi yanmış halde bulundu. Kimin yaptığı belli değil. H T Ş'li yetkililere göre kurbanların kanlarıyla evin iç duvarlarına mezhepçi sloganlar yazıldığı tespit edildi. Sosyal medyaya düşen görüntüler var. E, Ya Hüseyin ve Ya Zeynep ifadelerinin yazıldığı görülüyor. İçişleri buna mezhepçi slogan diyor. Bu bir imza. Cinayetten Alevileri ve Şiileri sorumlu tutmaya yönelik bir iz bırakılmak isteniyor, öyle anlaşılıyor. Birileri ya bir cinayeti işleyip duvara bu yazıları yazarak mezhebi azınlığın üzerine suçu, üzerine, bunların üzerine yıkmayı düşünmüş olabilir ya da Sünni aşireti harekete geçirecek mezhepçi bir çatışmayı kışkırtmaya yönelik planlı bir cinayet olduğu söylenebilir. Burada katliamı yapanların acemice ya da cahilce bir iz bıraktıklarını da söylemek gerekiyor. Sayıları çok az olan Şiilerden ziyade devrik rejimle özdeşleştirilen ve bu şekilde kolayca hedef alınan Aleviler aranan mezhepçi savaşın yakıtı olabilir. Bir kere şunu vurgulamak lazım ya da hatırlatmak lazım. Aleviler eylem ya da söylemlerinde Ya Hüseyin veya Ya Zeynep ifadelerini kullanmıyor. Bunlar daha ziyade Şiilerin Ehl-i Beyt'e olan inançlarını, hürmetlerini, saygılarını ve yaslarını yansıtan ifadeler. Biliyorsunuz Aleviler söylemlerinde Ya Ali veya Ya Hızır der. Yine de amaç hasıl oldu. Ne oldu? Öldürülen çift tanınmış Beni e, Halit aşiretinden Sünni bir aşiret. Bölgede oldukça güçlüler.
Cinayet duyurulur, e, duyulur duyulmaz aşiretin silahlı erkekleri intikam için sokaklara döküldü. Humus'ta özellikle Alevi bölgelerini hedef aldı. Şii ve Hristiyanların yaşadığı mahalleler de saldırıya uğradı tabii. Muhacirin, Abbasiye, Es-Sebil, Zehra ve Armen ya da Ermeni mahallelerindeki saldırılarla ilgili çok sayıda görüntü sosyal medyaya düştü. Saldırganlar ayrım gözetmeksizin ateş açtı, birçok eve baskın düzenledi, araçları ateşe verdi ve dükkanları tahrip etti. Humus Valiliğine göre saldırılarda on dokuz ev, yirmi dokuz araba ve yirmi bir dükkan hasar gördü. Saldırılar devam ederken bölgeye H T Ş'ye bağlı iç güvenlik güçleri ve ordu birlikleri sevk edildi. Humus Valiliği İç Güvenlik Komutanlığı on iki mahallede, pardon on üç mahallede sokağa çıkma yasağı ilan etti. E, bu sokağa çıkma yasağı ve yoğun güvenlik önlemleri altında kent geceyi tedirgin ama çatışmasız geçirdi. Fakat de, şey devam ediyor, gerilim devam ediyor. Bugün de sokağa çıkma yasağı uzatıldı. Yarın belki olmayacak. Ee, Humus İç Güvenlik Komutanı Tuğgeneral Merhaf el-Nassan'a göre yetkililer derhal bölgeyi kordon altına aldı ve delilleri topladı. Failleri tespit etmek, e, tesip, tespit edip yargıya teslim etmek üzere kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Bu sözünü ettiğimiz çiftin öldürülmesiyle ilgili, cinayetle ilgili bir soruşturma. Nassan, anlaşmazlık tohumları ekmeyi ve mezhepçi söylemleri alevlendirmeyi amaçlayan bu suçu kınıyoruz dedi. H T Ş'nin İçişleri Sözcüsü Nurettin Elbaba da e, olay yerinde bulunan yazıların yanıltma, mezhep çatışması çıkarma ve gerçek failleri gizleme amacıyla yazıldığını söylüyor. Burada bir parantez açalım Humus'un durumuna dair. Humus, mezhepçi çatışma çıkarmak isteyenlerin aklına gelebilecek kentlerin başında yer alıyor. Sünni, Alevi, Şii ve Hristiyanların yaşadığı mahalleler yan yana uzanıyor. iki bin on birde mezhepçi saldırılar, çatışmaları ateşlemişti bu şehirde. Gösteriler sürerken Suriye'nin farklı yerlerinde o zaman üçüncü kol diye anılan silahlı gruplar, daha doğrusu gösteriler sivil diyen muhalifler üçüncü koldan bahsediyordu. İşte bu silahlı gruplar Sünni Alevi savaşı çıkarmak için işe Humus'tan başlamıştı. Kitlesel gösterilen ilk çıkış yeri Dera'da da aslında İşin başında onlarca asker öldürülmüştü. Şiddet olayları yani gösterilere paralel olarak yükseliyordu. Humus'ta özellikle mezhepçi şiddet olayları dikkat çekiciydi. Mesela on yedi Nisan iki bin on birde General Abdu, e, Ab, e, Abduhur el-Tellavi e, hedef alınmıştı. Aracıyla Zehra'daki evine giderken Babel Tedmur'da durdurulmuştu. İki oğlu ve kuzeniyle birlikte satırla öldürülmüş ve uzuvları kesilmişti. Tellavi, e, Alevi e, ailesi olarak bilinen bir aile. Ben çatışmaların sürdüğü dönemde gazeteci olarak Humus'ta bir eve konuk olmuştum. Otobüs yolcularının öldürüldüğü sarsıcı bir e, saldırı olmuştu. Bu olayı sorduğumda ev sahibi bana aynen şunları söylemişti. Tellavi cinayetinden hemen sonra Zehra'ya giden bir otobüs mahallelerin e, işte barikat kurduğu, e, muhaliflerin barikat kurduğu e, Halidiye'den geçerken durduruldu. Üç kadın, on dört kişi yüzleri duvara dönük dizildi. E, yani yol, Alevi yolcular seçilerek bu şekilde dizildi. Hepsi öldürüldü. Kadınlardan biri e, hamileydi. Bıçakla karnı deşildi. Ardından boğazı kesildi. Kadınlardan biri e, öldürülmedi, sağ bırakıldı. Bu kadın çıplak olarak yürütüldü. Hayatta kaldı ama aklını yitirdi. Bunun gibi çok feci hikayeler, olaylar dinledim. E, ve bunları takip ettik. E, yıllar içerisinde çok sayıda şey gördük, yaşadık ve ben bunları e, Suriye Yıkıl Git Diren Kal kitabımda da genişçe anlattım. Fidye ya da intikam için insan kaçırma olayları da o dönemler artmıştı. Benimle paylaşılan bilgilere göre sadece eski Humus'ta üç yıl içerisinde dokuz yüz kişi kaçırılmıştı. İşlenen mezhepçi suçların haddi hesabı yoktu. Rejim yıkıldıktan sonra mezhepçi suç şebekeleri yeni iktidarın sahibi ya da ortağı oldu. Ve kapanmayan yaralar var şehirde. Sadece Humus değil ama Humus'ta da dediğim gibi çok sayıda e, böyle inanılmaz e, insanların hafızalarına kazınan olaylar yaşandı ve şiddet şiddeti doğurarak her şey saçma sapan kanlı bir e, şey haline geldi, banyo haline geldi. Geçen Mart'ta, yani iki bin yirmi beş Mart'ından bahsediyoruz. Humus'un Alevi köylerinde H T Ş ve müttefik güçler e, yine korkunç cinayetlere imza attı. Köyler boşaltıldı. E, şimdi H T Ş'nin iç, güven, iç güvenlik güçleri diyor ki sivil barışı ve toplumsal istikrarı baltamaya, baltalamaya yönelik mezhepçi saldırılar oldu. Nerede? Humus'ta. Son olaya atfen bunu söylüyorlar. Bazı H T Ş kaynaklarının yaşanan olayları İsrail'in iç savaş çıkarmaya ve Suriye'yi parçalamaya dönük e, komplosu ya da girişimi olarak da gördüğünü söyleyebiliriz. Çok manidar bir durum var tabii. Halbuki kendileri de mezhepçi kışkırtmada oldukça tecrübeliler, deneyimliler. Fakat sahilde Alevilerin katledildiği ya da güneyde Süveyde'de Dürzilerin katledildiği olaylara kıyasla daha dikkatli davrandıklarını söylemeliyiz. Yanıltıcı olsa da farklı bir hassasiyet gösteriliyor. Valilik hemen güvenlik amirlerini, komutanları, din adamlarını ve aşiret temsilcilerini topladı. E, durumu yatıştırmaya dönük e, işte bir adım attı. E, Beni Valid aşireti ve e, Beni Velid aşireti ve e, yetkililer e, işte ağız birliğiyle cinayetin mezhepçi çatışmayı körüklemeye ve bölgeyi kaosa sürüklemeye dönük e, bir e, işte yani girişim olduğu mesajlarını verdiler. İçişleri Bakanlığı da şiddet olaylarıyla bağlantılı olarak yüz yirmi kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Arka kapıdan bırakmazlarsa daha önce H T Ş'nin merkezinde olduğu şiddet dalgasına yaklaşımdan biraz daha farklı bir tablo oluşuyor diyebiliriz. Süveyde'deki katliamdan sonra H T Ş yönetimi B M kurumlarının soruşturmaya katılmasını kabul etmek durumunda kalmıştı. Yani arada tabii ki, daha doğrusu Suriye, Ürdün ve Amerika arasında, üçlü arasında bir yol haritası kabul edilmiş. Bu çerçevede de soruşturmaya e, ve diğer bazı süreçlere B M kurumlarının dahil edilmesi, onların e, uzmanlığından yararlanılması öngörülmüştü. H T Ş, yani bu, bu çerçevede H T Ş uluslararası baskı mekanizmalarında muhatabı haline geldi. İşte Birleşmiş Milletler e, Suriye Özel Temsilci Yardımcısı işte Necat e, Roçdi de sivillerin korunması ve hukukun e, hukukun üstünlüğüne saygı gösterilmesi çağrısında bulundu. E, Humus'taki olaylarla bağlantılı olarak ve bunun takipçisi olacağını söyledi. Haliyle sorumlu davrandıklarına dair bir görüntüye ihtiyaçları var H T Ş yönetiminin ya da kadrolarının. Tabii bundan azınlıkların korunması ve suçların bulunması ve de adil bir şekilde yargılanması gibi normal bir devletten beklenen şeyleri beklemek, buna tam anlamıyla inanmak da biraz naiflik olabilir. H T Ş'nin İçişleri Bakanlığı ısrarla Zeydel'deki cinayetin cezasız kalmayacağını vurguluyor.
Tabii Suriye'de bütün yaşananları dikkate alarak peki bu adalet, e, bu adalet vaadi daha doğrusu cinayetle hiçbir ilgisi olmayan insanlara saldıran, evlerine, işyerlerine, araçlarına, e, işte araçlarını ateşe veren aşiret üyelerinin işlediği suçlar için de geçerli olacak mı? Evet, gözaltına alınanlar var. Ama gerçekten işledikleri suçlardan dolayı ceza alacaklar mı, almayacaklar mı? Bu takip edilecek mi? Şimdiye kadar yüzlerce, belki binlerce cinayet işlendi. Hangisinden dolayı birileri ceza aldı? Tabii ki böyle bir adalet sistemi oturmuş değil. Alevilerin de buna inancı yok. Çünkü video kayıtlarına bakıyoruz mesela Humus'taki. H T Ş'nin emrindeki asker ve iç güvenlik güçleri ortalığı cehenneme çeviren silahlı aşiret üyeleriyle birlikte yan yana duruyor. Onlara bir müdahale görmüyoruz bu görüntülerde. Malum sahildeki katliamlarda da sorumluluğu kontrol dışı kişilere yıktılar. H T Ş güçlerini aklayan bir komite raporuyla meseleyi geçiştirdiler. Bununla ilgili bir de duruşma başladı on sekiz Kasım'da Halep Adalet Sarayı'nda on dört sanık duruşmaya çıkarıldı. Bunların yedisi eski rejim yanlısı askeri personel, yedisi de yeni H T Ş yönetimine bağlı güvenlik görevlisi. Yani ada-, adaleti yediye yedi diyerek sağlıyor gibi bir görüntü sunuyorlar. Halbuki ölen insanlar iki bine yakın insan öldü orada. Buradan adalet çıkacağına dair bir inanç yok. Süveyde'de çatışmalar sürerken mesela ordu ve İçişleri güçleri bölgeden çekildi, öyle denildi. Bedevi aşiretlerine bağlı silahlı güçler devreye sokuldu. Biz yapmadık, halk yaptı demeye getirdiler. Ya da işte aşiretler, Bedevi kabileler yaptı dediler. Ama aşiret güçleriyle H T Ş güçlerinin iç içe geçtiğine dair sayısız tanıklık da var. Haklı olarak şu soru akla geliyor. Eğer Humus'un mahallelerinde terör estiren silahlı kişiler Alevi olsaydı ne olurdu? H T Ş güçleri her türlü silahla ortalığı cehenneme çevirirdi. H T Ş güçleri ya da onlara bağlı güçler Hama, Humus ve Lazkiye taraflarında ikide bir Alevi katlediyor ama bu mezhepçi bir kışkırtma olmuyor. Böyle görmüyorlar. İflah olmaz bir güruhun pratikleri sürekli tekrarlanıyor. Yeni Suriye ordusu ve iç güvenlik birimleri mezhepçi suçlar işleye işleye zafere ulaşmış kadrolardan oluşuyor. Sarsıcı gerçek, değişmeyen gerçek bu. Suriye ve Diaspora Yüksek Alevi İslam Konseyi Başkanı Şeyh Gazel Gazel halkı e, Salı günü saat on ikide e, işte ölüm makinesi, makinesine karşı sessiz oturma eylemine davet etti, bir çağrı yaptı. Bu ölüm makinesi ifadesi kendisine ait.
Ee, Suriye mezhepsel hesaplaşmaların arenasına dönüştü. Biz Aleviler hiçbir zaman e, mezhepsel aidiyete önem vermedik. Hiçbir zaman Sünni bir yöneticiye itiraz etmedik. Bu devletin meşruiyetine olan inancımızdan kaynaklanan bir şey. Bu nedenle de silahlarımızı teslim ettik. Ancak hayal kırıklığımız el, e, ellerine silah teslim ettiğimiz e, silahlardan, daha doğrusu teslim ettiğimiz silahlardan daha büyük. Fiili olarak terörist, aşırılıkçı, mezhepçi ve dışlayıcı bir otoritenin yönetimi altında kaldık dedi. Yani silahları teslim ettikten sonra her türlü e, zulüm ve cinayetle karşı karşıya kaldık, korunmasız bir şekilde diyor. Bunu kastediyor. Buradan devam ediyor. Buradan tüm onurlu Suriye unsurlarına, özellikle Suriye cem, e, Sünni cemaatine sesleniyorum diyor. Ne diyor? Aramızda varoluşsal bir savaş yok. Bunu bir savaşa dönüştürmeyin. Suriye IŞİD için bir bataklık olmayacak. Onurumuz evlerimizin kapılarında çiğnenecek bir halk değiliz. Onurumuzun evlerimizin kapılarında çiğnenecek bir halk değiliz. Zelil bir şekilde teslim olmayacağız. Evet, ee, Alevi Şeyh'inin e, açıklaması özetle böyle. Burada iki şeyi aynı anda söylemez isek adil bir çıkarım yapmış olmayız. Birincisi, H T Ş'nin kadroları evet son derece mezhepçi. Son on dört yılda mezhepçi şiddetin her türlüsüne başvurdular. Humus, Aleviler mezara, Hristiyanlar Beyrut'a sloganının en fazla yankı bulduğu yerdi. Bu kadrolar için Alevi ya da Şii öldürmek son derece normal. Bu gruplar Alevi ve Şiiler Hristiyanlardan daha tehlikeli İslam düşmanıdır, bunların katli vaciptir diyen İbn Teymiye'nin fetvalarını bayraklaştırarak, şiar edinerek yola çıkmış örgütler. H T Ş iktidara geldiğinden beri cinayet, baskın ve tehditlerle Alevilerin hayatları karartıldı. Bu devam ediyor. Çok haber olmuyor, haber olmaması devam etmediği anlamına da gelmiyor. Evlerinden, köylerinden ayrılmak zorunda kalıyorlar. Mülkleri yağmalanıyor ya da mülkleri e, yok fiyatına satmak zorunda kalıyorlar çünkü zorlanıyorlar. Kamuda çalışanlar işten atılıyor, geçim kaynakları her türlü yöntemle kurutuluyor. Evet, Şam'a gelen yabancı heyetler, e, H T Ş yönetimini tanıyanlar ya da destek açıklayanlar etnik, dini ve mezhebi azınlıkların korunmasına vurgu yapıyor. Biraz da işte bundan ileri gelen bir hassasiyet var dediğim gibi. Fakat özlerindeki o nefret ve düşmanlık ilk boşlukta dışarıya şiddet olarak fışkırıyor.
Dünya ile geliştirdikleri ilişkilerde onlara bu özden uzaklaşmaları gerektiğini söylüyor bir taraftan da. Birinci husus bu. İkinci husus, İsrail Suriye'nin güçlü bir e, devlet olmasını istemiyor. Ayağa kalkmasını istemiyor. Normalleşmesini istemiyor. Etnik ve mezhebi bölünmüşlüğün İsrail'in çıkarlarına hizmet edeceğini düşünüyor ve bütün oyununu buna göre kuruyor. Cihatçı kadrolar İsrail için büyük bir fırsat. Adeta Tanrı'nın lütfu. İsrailler böyle bakıyor. İsrail'in ayak izlerini bu açıdan iyi takip etmemiz gerekecek. Başbakan Netanyahu'nun işgal altındaki topraklara yaptığı turdan sonra Golan taraflarında Kuneytra'ya doğru İsrail ordusunun Suriye içindeki hareketliliği arttı. Kuneytra'da artık Suriyelilerin kimlik, Suriyelileri kimlik kontrolünden geçiriyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar, arşivliyorlar vesaire. Diledikleri zaman evleri basıyorlar. Genelkurmay Başkanı, İsrail'in Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir işgali, işgalci güçleri denetliyor. Ee, şimdi Genelkurmay Başkanı Zamir, Golan ve Kune, Kuneytra'dan Şam'ı dikizlerken bir bakıyoruz Süveyde'de Dürziler için bağımsızlık çağrısı yapan Şeyh Hikmet el-Hicri'nin adamları İsrail bayrakları ve Netanyahu'nun fotoğraflarıyla şehir turuna çıkıyor. Araçlarda savaş ve insanlığa karşı suçlardan aranan Netanyahu'nun fotoğrafları Şeyh Hicri ve İsrail'deki Dürzilerin lideri Şeyh Muvaffak Tarif yan yana asılı, bu şekilde şehirde araçlarla tur atıyorlar. Ayrıca Süveyde'de bakıyoruz, valilik binasında asılı olan Süveyde vilayeti tabelası sökülüyor. Dürzi Dağı Devleti tabelasını asarlarsa da buna şaşmayacağız. Bazı Dürziler İsrail'in Güney Suriye'deki e, oyun planına oldukça güveniyor. Bu hareketler bundan kaynaklanıyor. Fakat Dürzi toplumu içinde de giderek e, azınlığa düştüklerine dair, bu grubun azınlığa düştüğüne dair izlenimler geliyor. Çok öngörüsüz bir şekilde Suriye'deki konumlarını ve kendi geleceklerini yakıyorlar ve bu, bu gidişat nereye varacak bunu da bilmiyoruz. Bu da fotoğrafın diğer yüzü, sözünü ettiğim ikinci gerçeklik. Suriye'nin bu selefi cihatçı kafalarla yeniden birliğini tesis etmesi neredeyse imkansız. İsrail'in müdahaleleri de aynı hedefe hizmet ediyor. Birbirini tamamlayan bir durum söz konusu. Humus'ta alevlenecek mezhepçi şiddet buraya çok da uzak olmayan Lübnan'a da gayet tabii sıçrayabilir. Yani Kalamun cephesinden hemen Lübnan.
Ve İsrail Lübnan üzerinde elbette yoğun bir şekilde çalışıyor. Hizbullah'ın Genelkurmay Başkanı Heysem Ali Tabatabai'yi öldürdükten sonra bakıyoruz Lübnan sınırlarında askeri tatbikat başladı. Neyin işareti, nereye varıyor bu iş? Hizbullah'ın toparlanmasını önlemek için İsrail ordusunun beş altı yerde komando harekatı, harekatı düzenleyeceğine dair iddialar var. Ee, İsrail medyasına sızdırıldı. Suud beslemesi yayın organları da bunu böyle köpürte köpürte aktarıyor. Lübnan karışırken Suriye'nin altındaki kazana da birkaç odun atabilirler. Evet, birbirini etkileyecek iki cephe olarak da görebiliriz buraları. Çok da şey değil, Lübnan'ın durumu zaten belli. Mezhep hatlarına, din hatlarına göre bölünmüş bir yapı. İç savaş yaşamış on dört yıl boyunca ve hala da e, bunların yaralarını sarabilmiş bir ülke değil Lübnan ve herkesin eli orada. Mezhepçi suç şebekeleri işin başındayken de Suriye'de her şey mümkün. Son derece karamsar bir tablo aktardık. E, maalesef böyle. Yani yapacağımız başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.